Yaşar Cengiz Çınar, geleneksel el sanatlarımızdan keçecilikle uğraşıyorum. Ee, kültür mirası taşıyıcısı unvanı sahibiyim. Keçe biliyorsunuz yünün basınç e, altında sıkıştırmasından elde ediliyor. E, teknik e, tekstil teknolojisinde dokuz doku olarak yer alıyor. E, keçecilik Türklerin dünyaya yanı, tanıttığı bir geleneksel el sanatıdır. Göçebelik dönemlerinde insan insanların günlük hayatında çok geniş bir yer tutmuştur. Fakat teknolojinin gelişmesi, özellikle tekstil teknolojisinin gelişmesi nedeniyle eski cazibesini, eski kullanım alanını maalesef kaybetmiştir. Kullandığımız malzemeler yün ve sabun. Keçe yapımında kuzu yünü kullanılıyor. Çünkü çok daha kolay, çok daha çabuk kaynaşıyor, sıkışıyor. Bu nedenle özellikle Ağustos ayında, Temmuz-Ağustos ayında kırpılan kuzu yünleri tercih ediliyor. İlkbaharda kırpılan yün daha kalın, daha sert olduğu için daha zor keçeleşiyor. Ve buna biliyorsunuz buna yapağı denir. İlkbahar yününe daha kalındır. Ee, Temmuz-Ağustos ayında kırpılan yünler çok daha incedir. Çünkü hayvanın o kadar korunmaya ihtiyacı yok. O yüzden daha yumuşak, daha ince bir yapıdadır ve o yüzden çok daha çabuk keçeleşir ve çok daha çabuk bir e, doku, çok daha güzel bir doku elde edilir. Şimdi yaptığım iş geleneksel keçecilikte ki yünün serme işlemidir. Ee, yünleri bu şekilde seriyorum çünkü e, geleneksel yöntemde ustaların yaptığı tam farklı bir uygulamadır. Geleneksel ustalar önce motifi sererler, daha sonra üzerine beyaz yünü sererler. Ancak ben daha farklı, daha basit bir yöntem uyguluyorum. Bu sayede çok daha kolay keçe elde ediliyor. Yaptığım, şu anda yaptığım iş kuzu yünlerinin serilerek bir e, tuval gibi bir zemin elde etmeye çalışılması. E, çünkü biliyorsunuz yün keçeleştikten sonra başka bir şey ilave etmek mümkün olmaz. O yüzden görsel bir malzeme elde edebilmek için Önce tuval yapıyorum. Daha sonra üzerine yün seri, renkli yünden bir tablo yapacağım ve bunu keçeleştireceğim. Bu keçeleştirme sırasında da e, herhangi bir hata olduğu takdirde müdahale etme imkanım olabilecek. Ancak demin de söylediğim gibi geleneksel yöntemle yapılan e, keçecilikte yün e, önce motif serildiği için ve motif altta olduğu için görülmediğinden müdahale etmek, daha sonradan müdahale etmek imkanı maalesef yok ve büyük ölçüde hatalar olabilir. Tuvalimizi hazırladık. Şimdi çok hafif bir şekilde bunu sıkıştıracağız. Yarım keçeleştireceğiz. Çünkü tümüyle keçeleşirse daha sonra koyacağımız renkli yünlerden bir tablo elde edemeyiz. Çünkü keçeleştiği zaman başka bir şey yün de olsa kabul etmez. Ruloya sardığımız yün yüzeyi iterek, ki demin de söylediğim gibi daha büyük ölçekte bir e, malzeme elde etmek, keçe elde etmek istiyorsak daha geniş, daha büyük bir e, yüzey e, hazırlamamız lazım yünden oluşan. Ve demin söylediğim gibi bunu da yaparken ancak ayak yardımıyla teperek, beş altı kişinin aynı anda teperek e, bunun keçeleştirmesi mümkün. Bunu daha küçük ölçekte yaptığımız için bu şekilde elle tepiyoruz, sıkıştırıyoruz. Şu anda yaptığım yöntem lastiğin açılıp kapatılması, lastiğin gerilip bırakılması gibi içerideki yünler, havlar birbirine açılarak ve sıkışarak birbirine kenetlenmiş oluyor. Şimdi bir yüzey hazırladım. Bu yarım keçe. Bundan sonra renkli yünlerle bir tablo hazırlayacağım ve bunu tekrar sıkıştırıp keçe haline getireceğim. Yüzeyimiz bu. Gördüğünüz gibi hafif sıkıştırılmış. Şimdi bir gelincik resmi yapmak istiyorum. Burada kullandığım sabunlu su. Özellikle e, yeşil sabunu sulandırarak böyle bir malzeme elde ediyorum. Sabunlu su kullanmamın sebebi yünün daha çabuk keçeleşmesini sağlamak. Normal su da kullanılabilir ya da hiç de kullanılmayabilir. Nihayet yünün basınçla sıkıştırmasını Sağlamak istediğim için sabunlu su ya da sıcak suyu, sıcak sabunlu su çok daha hızlı keçeleşmesini sağlıyor. Rüzgarda uçuşan bir iki tane gelincik. Şimdi bunun saplarını yapıyoruz. Bu yaptığım, şu an yaptığım işin sanatsal yönü. Keçe yapımıyla pek ilgisi yok. Bu biraz tabii e, sanatsal yeteneğe bağlı yapacağınız şey. Ben o kadar sanatsal yeteneğe sahip olmadığım için yaptığım şey de o kadar başarılı olmayabilir. Ancak yöntem olarak bunu kullan, size göstermek amacıyla böyle bir şey yapıyorum. Yünü serdim. Üzerine renkli yünlerden bir tablo yaptım. Şimdi bunu bir tülbentle sabitliyorum. Çünkü biraz sonra yapacağım tepme işlemi sırasında bu yaptığım ta, e, gelincikler birbirine kaynaşabilir. Bunu önlemek için bir tülbentle, tülle bunu kapatıyorum ve tekrar ruloya sarıyorum. Yine aynı şekilde sıkıştırıyorum. Bu işlem tepme keçeciliğin en önemli aşaması. Şu anda yün basınç yardımıyla sıkışarak keçeleşme, keçeleşmeye başladı.
Bu andan itibaren ruloyu çıkarabilirim. Çünkü o yüzey düzgün bir halde bir e, tabaka oluşturdu. O yüzden şu anda içerideki ruloyu çıkarıp sadece tül ve plastik örtü ile devam edeceğim. Bu işlem e, böyle küçük bir yüzey, böyle küçük bir tablo yaparken çok fazla zaman almaz ama geniş bir yüzey, yani bir halı, bir kilim yapmak istenildiği takdirde çok daha fazla bir fazla bir zaman alır. Çok daha yorucu olur. Şu anda uygulanan yöntem, ustaların uyguladıkları yöntem büyük ölçekte şey, e, keçe yapmak istedikleri zaman e, makine kullanmaktır. Deminki gibi ruloya sarılan yün tabakayı makineye yerleştirip makine yardımıyla sıkıştırılması yöntemi uygulanıyor. Bu şekilde çok daha çabuk, çok daha kısa sürede yünün keçeleşmesi sağlanabiliyor. Yine devam ediyorum. Bu epeyce uzun bir süre alacak. Şimdi açabiliriz. Tülün üzerinde demin yaptığım tabaka yünü epeyce sıkıştırdık. Şimdi sadece tülle sararak bu tabakayı keçeleştirmeye devam edeceğim. Bu aşamadan sonra artık daha sert müdahale etme edebilirim. Çünkü epeyce keçeleşti serdiğim yün. Sabunla akıtmam lazım çünkü bu aşamadan sonraki sabun yüzeyi yünün keçeleşmesini geciktiriyor, önlüyor. O yüzden fazla yün, e, sabuna bundan sonra ihtiyacım yok. Bundan sonra tek yapacağım basınç uygulamak. Bu işlemi yaparken hmm, yünün giderek sertleştiğini, keçeleştiğini hissedebiliyorum. Tülün içindeki yün tabaka giderek keçe haline geliyor. Bu aşamadan sonra artık bu demin serdiğim yünleri keçeleştiği için tekrar eski haline getirmem imkanı yok.
Keçenin e, sanatsal kullanım alanı dışında çok daha geniş e, kullanım alanı var. E, bizde maalesef yok ama Batı'da hastanelerden e, dış veya iç yapı dekorasyonu veya izolasyon malzemesi olarak veya sağlık ürünü olarak çok geniş kullanım alanı var. Çünkü keçe çok e, sağlıklı bir ürün nihayet. Bir hayvansal yünün e, sıkıştırmasından elde ediliyor. Dokusuz bir yapıya sahip olması nedeniyle de e, çok iyi bir yalıtkan, ışığa, sese, nem, neme e, karşı çok iyi bir yalıtkan. O yüzden dış cephe veya iç dekorasyon ürünü olarak duvar kaplamalarında, yer veya çatı kaplamalarında çok rahatlıkla kullanılabiliyor. Çok e, kısa zamanda e, mimari uygulamalara cevap veriyor. Çok daha o bakımdan ekonomik oluyor. E, ve çok sağlıklı ve çok uzun ömürlü. Diğer yapı malzemelerine göre çok daha dayanıklı, çok daha çok da daha e, ihtiyaca cevap veren bir malzeme. Şimdi keçeleşmiş durumda. Deminki yaptığım tabloyu çıkartacağım. Keçeleştiğini şöyle fark edebiliyorum. Deminki tabaka çok, rulo çok zor ayrılıyor gördüğünüz gibi tülden. Çünkü yünün havları tüle de geçmiş oluyor ve o yüzden de çıkarırken biraz güç sarf etmem gerekiyor. Evet, yaptığımız işlem bu. Yünü sıkıştırarak bir keçe tabaka haline, tablo haline getirdik. Keçe çok fonksiyonel bir şey. Ee, giyim eşyası, her türlü giyim eşyası, şapka, çanta, terlik, elbise, ceket yapılabilir. Veya işte minder, halı, kilim gibi daha büyük boyutlarda tekrar yapılabilir.